Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan güzeller güzeli başarılı oyuncu AlinaBoz'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu güzel görüntüleri hemen kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Zahmetimize değer. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Arkadaşlar, kanalımız yenidir. Bizlere destek olup abone olsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.